Benim şu an oturmaktan bel fıtığım tuttu.
Evet. Neden?
Koltuk çok rahatsız. Böyle bir an böyle bayılacak gibiyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Dünyada bu kadar açık ve net söylüyorum.
Aşırı yok.
Görüp görebileceğiniz en rahat koltuklardan biri.
Gerçekten çok dik oturmaktan inanılmaz belim tuttu.
Niye? Şu köşeye yatan bir daha kalkamıyor.
Ama yatan.
Net.
Şöyle koltuk çok rahat.
Yatan.
O ama hani
Kalkamıyor.
Yatmıyorum ki.
tamam ama şöyle hani çok
Şu
Oturunca mı
rahatsız
an
acaba?
olsa
oturamıyorum. Yani böyleyim direkt.
Hayır, dik oturma konusunda rahat edemiyor diyor.
ama yastık koyabilirsin arkaya.
Evet. Evet, yatı böyle arkaya
Bak.
Ama işte koyayım
yatacakmış gibi her an.
Ben niye rahat oturuyorum?
bir.
Kızlar da şöyle yapayım, kasmayayım kendimi.
Tamam koyayım bir. İki. Üç.
Bakayım. Tatlım ben bir tane koydum, bana yetti.
Anca.
Senin boyun uzun o yüzden.
Yetmedi bak.
Ay aşkı ben kendi boyuma göre yaptırdım, kusura bakmayın.
Yani bak. Salondaki koltuk adeta bel fıtığımı patlattı. Buradan hastaneye kaldırmazsanız beni iyidir.
Sorun benim koltuklarımda değil Elif Hanım. Siz bence doktorunuzu değiştirin.